Biz Yunanlıları ve Yunan zihniyetini bu ülkeden kovduk diyoruz ya. Kovmadık kardeşim, itini, bitini, piçini burada bırakarak gitti bunlar. İşte bu zihniyet bu ülkeyi kurtaran Kuvayi Milliye örtüsünü bu ülkede görmek istemeyen Yunan tohumu zihniyeti bu ülkedeki başı kapalı kara fatmaların, tayyar sayimelerin, nene hatunların, zübeydelerin, latifelerin, makbule hanımların giymiş olduğu kıyafeti bugün hala giyenlere Yunanlılar gibi, İngilizler gibi, Fransızlar gibi, İtalyanlar gibi, bunların kadınları gibi bilmem nerelerini açıp bu Kuvayi Milliye kadınlarına defolun gidin diyor. bin dokuz yüz yirmi yılında bu zihniyetin dedesi olan Yunanlılar da bu ülkedeki muhafazakarlara defolun, bu ülke bizim diyordu. Vallahi biz defolmuyoruz. Defolması gereken biri varsa bu ülkeyi bölmek isteyen, huzursuzluk çıkartmak isteyenler defolsunlar. Siz defolun. Biz değil.